Trafik hiç hareket etmiyor.
Mezuniyet törenini bence unutalım. Hatta fazla uzaklaşmadık zaten. Evlerimize dönelim Fatih.
Zeynep, hemen pes etme. Yukarısı kilitliyse biz de yerin altından gideriz Zeynep.
Yerin altından derken?
Metro demek istiyorum.
Ama metroya da bayağı yol var.
Tören alanına kadar bu trafiği çekmektense böylesi daha mantıklı. Şoför bey, siz bizi en yakın metro girişine bırakın lütfen.
Tabii ki çocuklar.
Az kalsın geri dönecektik Fatih. İyi ki aklına geldi.
Evet, demiryolu her zaman en garantisi. Çünkü trafiğin kilitlenme olasılığı yok.
Ülkemizde de metro ağlarının sürekli genişlemesi bu yüzden değil mi?
Evet, çünkü yolcu taşımacılığında da karayoluna göre çok daha fazla kapasiteli. Ayrıca yapımı maliyetli olsa da sağladığı kolaylık, hız ve güven karayolundan çok daha mantıklı bir taşıma yöntemi olduğunu gösteriyor.
Demiryolu taşımacılığının yapılmadığı bir ülke düşünülemez öyleyse.
Evet, aslında birçok alanda kullanılıyor. Özellikle yük taşımacılığında. Çünkü kara taşımacılığına göre hem kat be kat daha yüksek miktarda taşıma yapabiliyorsun hem de daha ucuz. Rehber öğretmenimiz ve psikolojik danışmanımızla konuştuğumuzda da aklım bu alana kaydı.
Hangi alan?
Meslek liselerinde raylı sistemler teknolojisi diye bir alan varmış.
Öyle mi?
Evet, çok geçerli bir alan bence. Çünkü senin de dediğin gibi ülkemizde raylı sistemler gün geçtikçe gelişiyor, metro ağları yayılıyor. Böyle bir alandan mezun olduktan sonra üniversite eğitimini de üzerine katarak raylı sistemler teknolojisi alanında çalışabilirim.
Peki alanda sadece raylı sistemleri mi öğreniyorsun yoksa raylı sistemlerde çalışan araçlar konusunda da eğitim alıyor musun?
Bir demiryolu taşıtının sürücüsünün bilmesi gerekenleri, sinyal ve haberleşme sistemlerinden aracın bakım ve onarım işlerine kadar her şeyi öğretiyorlar. Tren trafiğini planlama, taşıma organizasyonu, yolcu hizmetleri, raylı sistemlerdeki elektronik, mekanik ve bilgisayar sistemlerini yetkin kullanma gibi alanın her detayında donanım sahibi oluyorsun.
Ve bu donanımı mezuniyet törenine yetişemeyen öğrenciler için kullanıyorsun.
İyi ki raylı sistemler var Zeynep.
İyi ki bu sistemleri kullanacak ve yönetecek kişileri yetiştiren bir alan var.
Neyi düşünüyorum biliyor musun? Acaba lise mezuniyetime de finikülerle mi gitsem? <laughs>